Bu annemin hatırası tüpüyle, bu tenceresiyle ekmek paramı gayet daha daha çok çok kazanıyorum. Kaşarını az koy, sucuğunu az koy ama
Bak. Kaşarını az koy, sucuğunu az koy diyorlar.
öyle diyorlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün Niğde'de Poyraz Tost'ta Celil ustamızla birlikteyiz. Tost makinem ikinci elden, tencerem tüpüm annemden diyen ustamızın kocaman ama pamuk gibi bir kalbi var. Ben kısaca gariban doyuran, gariban tostçu diyorum. Nasıl mı? Buyurun bakalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk ustam, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şükür. Seni gördüm, daha iyi oldum.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Ama burada bir kıymalı tost varmış.
Evet.
Onu görürsem, onu yersem çok daha iyi olacağım gibi.
Evet. Tabii ki.
Başlayalım ustam.
Tabii. İşte.
Şöyle ekmeğimizi aldık.
Tabii.
Bir saniye, ekmeğimiz normal bir ekmek değil.
Evet. Bu normalde bir tost ekmeği. Bu yarım ekmekten birazcık büyük.
Hı hı.
Yani
Köy ekmeği bu bildiğimiz. Yani bildiğimiz bu hamburger ekmeği veyahut da sandviç ekmeği değil.
normalde değil. Bu özellikle somun ekmeğin yuvarlak şeyini özel yaptırıyorum bunu ben.
Somun ekmek de değil. Ha. Valla güzel duruyor.
Hani müşterilerimiz bolca içine malzeme koyup da doysun diye büyük yaptırıyorum.
Başlayalım ustam. Evet.
Artık başlayalım hocam.
Hı hı. Ustam, bu iş nasıl başladı?
Efendim. Bu işi işte ne bileyim bir böyle bir şeyim oldu.
Evet.
Sucuğumuzu.
Sucuk da koyacağız.
Evet.
Bir saniye. Şimdi burada kıymalı diyoruz ama içerisine sucuk da mı katıyoruz?
Evet. Hayır, o kıymalı ayrı.
Ha.
Kıymalı sucuk ayrı. İstersen sucuklu yaptırayım, istersen sucuklu kıymalı yaptırayım, istersen de kaşarlı yaptırayım. Tamam.
Şimdi ben kıymalıyı merak ediyorum.
Tamam, kıymalı yapalım o zaman.
Hı hı. Ekmeğimizi koyduk. Orada kıymamız var.
Tabii. Tabii pişmiş vaziyette bir kıymamız var.
Kıyma ne kıyması?
Yine kıyması. Tana kıyması.
Hı hı. Dana kıyması. Dananın neresini kullanıyoruz genelde ustam?
Vallahi yarı yağlı, yarı işte etli kasaptan alıyorum.
Hı hı.
Böyle işte hafif bir kavuruyorum yani pişmiş vaziyete geliyor. Tuzunu, biberini falan atıyorum. Bunu da böyle işte ekmeğin üstüne bol miktarda.
Ekmeğin üstü komple doluyor.
Aynen bol miktarda şöyle insanımız doysun. Bunun üstüne hafif pul biber atıyorum. Üstüne hafif tuz atıyorum.
Tuz.
Bunun üstüne çok ince ama domates. Yani çok koysak
Sulandıracak.
aynen sulanacak. O yüzden ince ince 3 tane, 3 adet, 4 adet. Bunun üstüne işte hafif acılı Arnavut biberi falan isterse Arnavut biberi atarız.
Of. Tam benlik olur isterim.
Olmazsa maydanoz bir iki parça veya bir Arnavut biberi atalım bir tane.
Hı hı.
Bunu da hafif küçük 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 ama. Bunu hafif şöyle tost makinamızdan üstünü ısıtıyoruz.
Evet.
Artı buradan kaşarımızı alıyoruz dolaptan.
Daha kaşar da koyacağız.
Tabii.
Böyle tam 10 numara kalite Nil süt kaşarımız var. Tabii memleketimizin adı, şehrimizin adı kaşar. Bunu ince ince,
Kaç dilim koyacağız usta?
buna işte üstünü kapatacak kadar 4, 5 şöyle. Tekrar kıymanın üstüne domates koyduk. Domatesten biberi koyduk. Biberin üstüne kaşar koyuyoruz. Bunu şöyle komple üstünü kapatacak kadar kaşar.
Var ya, malzeme dışına taştı.
Aynen taşması lazım.
Efsane oldu bu.
Aynen.
Peki ustam.
Bunu da böyle ekmeğimizin üstüne şey yapıyoruz. Tekrar tostumuzu kapatıyoruz.
Şimdi burada başka hangi tostlar var?
Burada şimdi müşterimizin isteğine göre sucuklu kaşarlı var, sucuklu var, kavurmalı var, pastırmalı var. Artı kıymalı var.
Peki bu sucuk ve pastırma konusunda nereden tedarik ediyoruz? Belli bir marka mı kullanıyoruz yoksa kasaba mı yaptırıyoruz?
Şimdi buradan yani bunu hazır alıyorum. Buradaki şarküterilerden pastırmamızı, kavurmamızı hazır alıyorum.
Hı hı.
Müşterimiz ağız tadını hangisini istiyorsa söylüyorum. Kaşarlı mı istersen, pastırmalı mı istersen, kavurmalı mı istersin, kıymalı mı istersin.
Hı hı.
Tercihlerine bağlı. Hangisi isterse onu yapıp veriyorum.
Peki ustam. Şimdi şuranın hakkında biraz konuşalım.
Tabii ki.
Şurada kavurmamız var.
Evet, kıymamız.
Buna kıyma.
Aynen.
Kıyma kavurma daha doğrusu.
Aynen. Aynen.
Buna danadan yapıyoruz dedin.
Aynen.
Dananın neresini kullanıyoruz? Biraz önce araya laf karıştı.
Vallahi dananın işte kasaplardan işte kalça etinden kullanıyoruz.
But.
Aynen. Buttan kullanıyoruz.
Hı hı.
Tabii yarı kuyruk yağlı alıyorum, yarı etli alıyorum.
Ha bak güzel bir şey söyledin. Şimdi Adana'da kuyruk yağı deyince milletin önünden kaç.
Aynen. Aynen. Aynen.
Kuyruk yağı olmazsa işin tadı olmuyor.
Aynen. Olmuyor.
Sen de mutlaka kuyruk yağı konulacak diyorsun.
İlla ki. Mesela ilk önce kıymamızı kavururken ilk önce bir iki, yani 2 kilo kıymaya 250 gram kuyruk yağı alıyorum. Ayrıca bunu. Tencereme koyuyorum. Tenceremde kuyruğun yağını çıkarıyorum. Tekrar kuyruğunu, kalan kuyruğunu bir tasa alıyorum ve üstüne kıymayı ekliyorum.
Ha.
Isık ateşte bunu saatlerce, 2 saat, 3 saat kendine pişene kadar muhafaza ediyorum.
O lokum kıvamına geliyor o zaman.
Aynen, aynen. O zaman çok lezzetli oluyor.
Hmm. Peki ustam. Yerin de gayet güzel. Şöyle otantik halı var artı.
Aynen, aynen.
Şurada bir tokmak görüyorum. Nedir o?
Bu bizim tokmaklardan bu çok eski ana baba usulleri işte babaanne annelerimizin üstünde bu samırsak kırma şeyi, ceviz kırma tokmağı.
Ha.
Artı bu pirzola falan yaptığı zaman hani pirzolanın etini açmak için, dövmek için ızgaramıza daha bir güzel görünüm için eti dövüyoruz.
Tamamdır ustam. Yani iş yeri geldiğinde kullanılıyor onlar.
Aynen, aynen.
<laughs> Peki ustam.
Bunu yağımızı hafifçe arkalı önlü, arkalı önlü çevirerekten Tekrar tostumuzu kapatıyoruz. Sonra tostumuzu kendi haline bırakacağız.
Hazır mıyız ustam?
Evet, şu anda mis gibi kokulu tostumuz hazır vaziyetinde.
Açalım o zaman. Açalım, açalım, açalım. Of. Of, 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 of. Alalım onu ustam hemen.
Şimdi bunu böyle alıyoruz. Ve müşterimize şöyle 4 parça, şöyle 4 parça tostumuz hazır.
Olay bu mudur?
Artı
Hı.
yanında mesela ceviz, birer tane ceviz koyuyorum.
Bak.
Tabii.
Bak bunu ilk defa görüyorum ha.
Bunu ben her tosta
Yanına ceviz.
tadımlık olaraktan birer tane ceviz koyuyorum. Birer tane şöyle ceviz koyuyorum. Artı üçer adet zeytin koyuyorum.
Bu tam bir kahvaltı oldu.
Aynen, hem kahvaltı hem tost. Artı acı seven olursa yanına Arnavut biber koyuyorum.
Bir de tekrardan yanına bak.
Aynı. Şöyle bir çeşit olaraktan Arnavut biberimiz var. Artı yanında adet olaraktan üçer tane, hepsinden üçer tane salatalık.
Ha. Fazla abartmıyorum de.
Aynı salatalık.
Peki dedi ki ya ustam dedi bana 3-4 dilim yetmez.
Evet.
Daha fazla istiyorum derse.
Tabii tabii, ne kadar isterse verebilirim yani.
Peki ustam.
Artı bunun yanında domates var. Evet, domates içinde var ama bazı müşterilerim domates çeşidi.
Dışında da istiyor de.
Aynen öyle 3 dilim. Hepsinden üçer dilim. Şöyle bir şey koyuyorum.
Of.
Artı işte şöyle de ufak bir süsleme, bir maydanoz gibi böyle tostumuz hazır.
Ben bu en son harekete ne diyorum biliyor musun?
Evet.
Usta dokunuşu. Peki ustam masaya geçelim mi?
Tabii. Şimdi ekmeğimizi kestik. Müşterimiz şimdi sucuklu kaşarlı istiyor. Şöyle. Şimdi şöyle ekmeğimize bolca. Yani bizim insanımızın midesi doymasın. Gözü de doysun, midesi de doysun hocam. Bunun her tarafını sucuk şey yapıyorum. Tekrar bunu
Yalnız var ya bu dolu dolu da ha.
aynen. Genelde hepsi böyle yani. Bazı müşterilerim de soruyor. Kaşarını az koy, sucuğunu az koy ama
Bak. Kaşarını az koy, sucuğunu az koy diyorlar.
öyle diyorlar ama ben de bildiğim nasıl başladıysam öyle elim aza varamıyor. İnan ki <laughs> gerçekten de elim vicdanım aza varamıyor. Tekrar bunu kapatıyoruz. Bunu 3-5 dakika
Yalnız vicdan diyorsun, her esnafta olması gereken şeylerden bir tanesi.
Aynen, aynen. Yani gerçekten vicdanım kabul olmuyor. Az koyduğum zaman çünkü parasını alıyorum insanın. Ne bileyim ya, az tadını almasını istiyorum.
Hı hı. Yalnız ustam, bu işe nasıl başladın?
Efendim. Bu işe mi?
Hı hı.
Bu işe ben 2 yıl boş gezdim. Gerçekten boş gezdim. Hiç yani parasızlık gerçekten çok zor. Yani bu işte bu böyle ufak dükkan buldum. Yani sermayesi olmayan, sermayesi çok az olan bir büyük dükkan burası. Yani bir tost makinesi aldım. Bunu da ikinci el almıştım zaten param olmadığından. Artı tost makinesi annem bir tencere verdi, bir tüp verdi. Böyle bir, buna da kıyma yapıyorum. İşte kasaptan kıyma alıyorum. Bismillah diye başladım ekmek arasından.
Allah annemizden razı olsun.
Tabii Allah razı olsun. Üzerimizden eksik etmesin.
Değil mi? Kesinlikle.
Ve bu annemin hatırası tüpüyle bu tenceresiyle ekmek paramı gayet daha daha çok çok kazanıyorum bereketli.
Allah'ım esirgesin ustam.
Allah razı olsun. Tostumuz, sucuklu kaşarlı tostumuz gayet çok güzel bir vaziyette. Kaşarımız eridi.
Bu kaşar kendisini bırakmış.
Aynen, aynen. Şöyle dört parçaya. Müşterim yanındakine de ikram etsin diye böyle dört parça bölüyorum.
Ha, misafiri geldiğinde buyur kardeş şuradan devam et diyebilsin değil mi?
Aynen. Aynen. Şu da şöyle.
Celil ustam, şimdi geldik bu işin en güzel zamanına.
Efendim o. Evet.
Şu lezzetlerin damağımızda buluşma vakti.
Evet.
Öncelikle bunun fiyatı ne kadar?
Bunun fiyatı 10 liraya veriyorum.
10 lira.
Aynen.
Yalnız bu dolu dolu bir şey oldu.
Ya kıyamıyorum işte müşteriye ben işte. Ne bileyim yani 10 liraya benim kurtarıyor bana.
Bir mahcubiyet var sizde böyle, acaba müşteri bir şey söyler de mahcup olur muyum diye. O yüzden dolu dolu mu katıyorsun?
Tabii. Tabii ondan da oluyor. Sonra insana bir damak tadı çok önemli. Tadı, ağız tadını vermesi lazım. Sucuk olsun, kaşar olsun, yani ekmeği olsun, yağ olsun. Gerçekten kıyması olsun. Ağız tadını tatması lazım.
Şimdi Celil abi şöyle uzaktan bakınca sana iri yapı, böyle kabadayı bir adam gibi duruyorsun ama pamuk gibi bir kalbin var.
Evet. Evet. Evet.
Allah'ım esirgesin seni.
Allah razı olsun.
Tadına bakıyorum müsaadenle.
Afiyet olsun. Afiyet olsun hocam.
Mükemmel.
Afiyet olsun.
Yalnız acısı var ya, tam damak oluyor ha.
Aynen, aynen. Ne çok ne az.
Peki. Burada diğer tostlarımız vardı. Onların fiyatları nasıl?
Onların fiyatları da 10 lira. Yanında ben yanında çay ikram ediyorum. Mesela onun yanında ayran ikram ediyorum.
Bir saniye. Şimdi bu 10 liranın içerisinde bu dahil mi?
Evet, o da dahil. Bu benim ikramım. Çay, su, ayran.
Oo. Çok daha ucuz oldu.
Yani
Ustam sen ne kazanıyorsun?
vallahi işte <laughs> hayır kazanıyorum.
<laughs> Hayır duası kazanıyorsun da.
Allah veriyor bana. Ben de insanlara daha diyorum yani. Yani kurban oldum Allah, Cenab-ı Allah veriyor bana. Bol bol da veriyor. Ben de insanlara daha diyorum yani. Allah razı olsun bütün gelenlerde yani.
Peki sınırları zorlayacağım. Dedim ki bu geldi, ardından bu geldi.
Evet.
Dedim ki ustam bir tane daha ver. O zaman ne kadar ekleriz üzerine?
O zaman 2 lira alıyorum.
Heh. Yani 12 lira.
Aynen.
Eğer ikinci ayran istersek. Yoksa 10 lira.
İkinci ayranı istersen 12 lira. İkinci suyu istersen 12 lira.
Tamam. Tamamdır. Yalnız içerisindeki kıyma efsane bir şey.
Evet.
Kuyruk yağı kendisini hissettiriyor.
Evet. Aynen, aynen.
Şöyle bir tane daha alacağım ustam müsaadenle.
Afiyet olsun.
Bu arada burası hangi saat arasında açık?
Burası sabah saat 7'de açıyorum. Akşam saat 7'de kapatıyorum.
Peki son olarak insanlar buraya nasıl bulur? Burası nerede?
Belediye yanı, Ceyhanlar Belediye Yukarı Kayabaşı Mahallesi, Belediye yanı, Uzunkoç Merkez yanı, Poyraz Dürüm, Poyraz Tost.
Ellerine, emeğine sağlık.
Afiyet şeker olsun hocam.
Üzerine şunu gider mi?
Aynen cevizle gideriz size.
Celil hayırlı işler.
Mükemmelsin.
Sağ ol abi.
Şunu bozan mı var?
Yok ki bende.
Ustam ellerine emeğine sağlık. Gayet güzel, başarılı hem fiyat hem lezzet olarak.
Afiyet şeker olsun. Afiyet olsun.
Arkadaşlar lezzeti gördünüz, ustamı duydunuz. Ustamın böyle cüssesine bakmayın. Pamuk gibi bir kalbi var. Vallahi güzel lezzet çıkarmış. Velhasıl kelam ustam bir videonun daha sonuna geldik.
Afiyet şeker olsun. Afiyet olsun. Sağ ol, teşekkür ederim.
Arkadaşlar dediğim gibi bir videonun daha sonuna geldik. Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların, en önemlisi böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşçakalın.